Ebrar gel bu tarafa. Oradan mı gireceğiz? Nereye geldik Ebrar? Lavanta bahçesine.
Buradakiler satın almıyor, yapılıyor mu?
Hangileri? Hı, yapılıyor.
E boş mu? Duralım. Lavanta bahçesini bir gezelim bakalım. Salıncağa doğru gidiyoruz. Tabii kapmazlarsa. Şöyle göstereyim.
Traktöre bineceğim.
İnci. Ebrar korkuluğu gördün mü?
Neyi?
Korkuluğu.
Gördüm.
Hadi kızım hızlı.
Ya anne,
Hangileri?
Ebrar, burada da salıncak var. Binelim mi?
Gel ya. Çünkü burası
Lavantalar toplanmış. Ee, lavanta yağı, lavanta sabunu, lavantalı kolonyalar, bir, bir sürü bir çeşit, birçok çeşit lavanta ürünleri yapılmış. Burada da lavantalar kurutuluyor. Toplanmış. Bu şekilde. Burası mis gibi lavanta kokuyor. Çok güzel. Çocuklar oyun oynuyor. Ebrar gel.
Anne şuna baksana.
Hadi salıncağa binelim hadi.
Şuna bak şuna.
Koş koş koş. Evet, gördüm onu.